Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bu videonun içerisinde tezimizi yazdıktan sonra sayfa numaralandırmasının nasıl yapıldığını görmeye çalışacağız. Örneğin normalde hazırlanmış olan bir tezde sayfa ilk baştan itibaren, yani kapaktan itibaren bir, iki, üç, dört şeklinde devam eder. Ancak tezin yazımında böyle bir numaralandırma sistemi istenmez. Bunun yerine bu sayılarla başlanacak olan yer bölüm bir itibariyledir. Ve biz de bu bölüm bir itibariyle aşağı olan kısmı bölüm bir, bölüm iki olan devam eden yeri bir, iki, üç, dört şeklinde devam ederken biz burada içindekiler kısmını, tablolar bölümünü, abstraktı, özetin olduğu kısmı romen rakamlarıyla yazılmasını isteriz. Ve aynı zamanda kapakta da herhangi bir şekilde kapak, boşluk, kapak sayfasında da herhangi bir şekilde yaz, sayı yazmasını istemeyiz. Yani hiçbir şekilde sayı yazmasını orada istemiyoruz. Peki biz bu numaralandırma şeklini nasıl yapacağız? Öncelikle biz burada bölüm birin olduğu yere geleceğiz ve imlecimizi bu sayfanın en başından itibaren buraya yazmaya başlayacağız. Bölüm birimizden itibaren yazabilmek için bölüm birin olduğu yere tam olarak geleceğiz ve imlecimizi tam olarak buraya tıkladık. Artık gördüğünüz gibi imlecimiz burada yanıp sönmeye başladı. Şimdi buradan düzen sekmesini tıklıyoruz. Sonra kesmeleri tıklıyoruz. Sonra sonraki sayfayı tıkladık. Aslında bizim buradan itibaren aslında bölümleri birbirlerinden bölmeye çalışıyoruz. Sonrasında ekle kısmına geliyoruz. Buradan sayfa numarasına geldik. Sayfa sonunun üzerine geldiğimizde yerler açıldı ve ben bunu tıklıyorum. Çünkü bizim bulunduğumuz enstitü bunu istiyor ve ben bunu tıkladım. Sizin enstitü hangisini istiyorsa onu yapabilirsiniz. Sonrasında gördüğünüz gibi burada artık sayılar yazmaya başlarken ben burada geldim. Öncekiyle bağlam kısmını tıkladım ve onu ortadan kaldırdım. Sonra yeniden ekle kısmına gittim. Sayfa numarasına geldim. Sonra burada sayfa numaralarını biçimlendir sekmesini tıkladım ve ben bunun artık başlangıç sayfasını bir ile başlamasını istiyorum ve ben bunu tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bir ile başladı. Sayfanın ortasını rastgele tıkladım. Şimdi buradan aşağı doğru bir, iki, üç, dört şeklinde devam ediyor. Ancak ben bununla da yetinmeyip daha sonradan yukarı kısımlarını oluşturacak olan benim yeni Roman rakamlarıyla yazacak olduğum yere geleceğiz. Bunun için gördüğünüz gibi bizim bulunduğumuz enstitüde kapak sayfalarından sonra bilimsel etiğe uygunluk beyanıyla başlayan bir yer var. Buradan sonrasını artık Roman rakamlarıyla yazılmasını istiyorum. Bunun en başına geldim, tıkladım. Aslında az önceki yaptığımız uygulamayı yeniden bir kez daha yapıyoruz. Sonra buradan geldim ve düzen sekmesini tıkladım. Kesmeleri tıkladım. Sonraki sayfayı tıkladım. Bir sayfa aşağı inmiş olabilir. Ancak sizler daha sonra bu boşluğu ortadan kaldırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Sonrasında ben buradan geldikten sonra yeniden ekle kısmına geliyorum. Ekle kısmından sayfa numarası olan kısma geliyorum. Ve ben burada sayfa sonuna geldim ve ben bunu tıkladım. Bunu tıkladıktan sonra yeniden buradan ekle kısmı, burada öncekine bağlayı tıkladım ve öncekiyle bağlantısını kestik. Sonra ekle kısmını tıkladım. Sayfa numarasına geldim. Sayfa numaralarını biçimlendiri tıkladım ve ben artık burada sayı biçimini gördüğünüz gibi artık Roman rakamlarıyla tıkladım. Ve başlangıç kısmını da artık ben sadece buradan aşağı doğru da seçebilirsiniz, yukarı doğru da seçebilirsiniz. Ancak bizim enstitü buradan itibaren artık bir ile, yani Roman rakamı bir ile başlamamızı istiyor ve ben bunu tıkladım. Gördüğünüz gibi o sayfanın ortasına iki kez tıkladım ve bakıyoruz artık bilimsel etiğe uygunluk olan yer bir ile başladı. Sonra buradan devam etti, devam etti ve devam ediyoruz. Buradan nereye kadar geldi? En son buradaki tablolar kısmına sayfa dokuzu olmuş Roman rakamıyla, ancak bölüm birden itibaren de normal rakamlarla devam ediyor. Ancak benim için şu an burada gördüğünüz gibi kapak sayfasında da numaralar var ve ben bunu da istemiyorum. Geldim ve onu tıkladım. Burayı tıkladıktan sonra buradan delete tuşuyla silebilirseniz de sildikten sonra sayfanın ortasını rastgele tıkladım ve ben artık kapak sayfalarında gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde numara yazmıyor. Ancak bizim burada bir sayfada ekstradan bir boşluk çıktığı için ben bunu da ortadan kaldırmak istiyorum. Ve ben aşağıdaki bilimsel etiğe uygunluk olan kısımda da gelip yukarı doğru çekebilirim. Bazı bilgisayarlarda bunu çektiğimizde yukarı doğru çıkmıyor ama en son Ağustos iki bin yirmi dört yazan yerde imleç yazıyorsa bu sefer de delete tuşuyla bir kez tıkladığımda geldi. Ancak gördüğünüz gibi yine burada bir sıkıntı oluştu ki bu bazen oluşabildiği için bunu özellikle belirtmemiz gerekiyor. Ben yine geldim buradan burayı tıkladım. İki kez tıkladıktan sonra oldu. Delete tuşuyla ben bunu buradan sildikten sonra yine işlemimizi çözmüş olacağız. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kapakta herhangi bir numara yazmıyor. Bilimsel etik kısmından artık bir ile başladık. Devam ediyoruz. Ve sonrasında artık içindekiler kısmını bu yeni numaralandırılmış şekliyle artık oluşturuyoruz. Ve burada da artık bir şeklinde devam ediyor. Ve bizim için artık tezin numaralandırılmış şekli bu şekilde oluyor. Arkadaşlar tezimizin özellikle bitirdikten sonra yeniden bir kez daha sayfa numaralarına bakmak gerekir. Özellikle savunma için başlamadan önce de biz bu numaralandırma yapmaya ihtiyacımız var. Bu şekilde yaparsanız gördüğünüz gibi bazen aksaklıklar çıkabiliyor ama onları da yine çözebiliyoruz. Ve umarım bu video hepinizin işine yarar. Eğer herhangi bir sıkıntı yaşıyorsanız videonun yorumlar kısmına yazarsanız gerekirse videoyu bir kez daha hazırlamayı düşünebiliriz. Arkadaşlar, umarım çalışmalarınızda her şey istediğiniz gibi gider. Kolay gelsin.